Tohumda fidana, fidanda ağaca, ağaçlar o.
Ağaca. Ben de oynar.
Ama sen sen. Tohumda fidana, fidanda ama sopan olması lazım.
Ben de söyleyeyim mi?
Ya ağaçlar ormana, dön sus ya.
Suyu bul Ahsen'cim. Şimdi yap.
Yurdumda.
Buradan Ahsen küçük dinozorlar gidiyor.
Ya ama sus ya.
Ahsen ağaçta yılanı gördün.
Ben şöyle yaptım.
Ağacın biri doğaya ormanlara.
Seni
Tipe bak, tipe tipe. Değişmemiş, aynı yılan. Şşt, bana bak. Suyu bulurken beni sokmak yok ha.
Suyu da geç.
Beni iyi tanı. Ağaca, ağaçlar ormana dönelim. Su, su, baya.
Ha, su.
Vallahi, vallahi su, su.
Ha, neredesin?
Lan git.
Evet.
Ee?
Neydi sonrası?
Zaten bir gıdım su var.
Zaten bir gıdım su var. Sonra neydi?
Unuttum ya. Lan hiç yok mu böyle gelişkin bir canlı?
Böyle ilişkim yardım yok mu?
Amanlar ağaca.
Maymun geliyor. Kertenkele geliyor. Allah'ım.
Ne kertenkelesi?
Sen bana bu klasik sahneye yarattığın için binlerce teşekkür ederim. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic bir, Jurassic iki, Jurassic üç. Lütfen. Abi bak senlik bir şey yok. Allah aşkına lütfen. Ama böyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş meydanı gibi oluyor ama. Ya yapma. Lütfen.
<laughs>
Yani o tarz insanlardan
Aslan montuna
Hı.
o tarz insanlardan değilim yani.
bir şey girmiş. Aslan.
Hı. Devam et.
Kızsın ama.
Hı.
Su.
Evet. Geleceğiz. Evet Ahsen.
Bana bak, belanı benden vurma ha. Seni tüylü bilgisayarla yapıyorlar ulan. Piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif. Wow.
Arif Bey, attığınız taş dinozorun nihayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demektir.
Doktor bu yükü kaldıramam ben. Baba, babacı. Esma sen gel baba babacığım de. Baba babacığım. Oğlum, evladım. Seni çok iyi anlıyorum Jurassic. Benim de evladım var. Var git yoluna. Bu toprak ikimize de yeter. Vay ya var bal var diyorsun ha. Ah, o kadar da ilker değil misin ya? Kısmete bak, bir tane de arıyor orada.
Baba.
Ben almadım, Jurassic verdi. Beni soktuğuna göre kendin öleceksin şu an. Ah. <laughs>